Babacığım ne olur.
Bana baba deme lütfen. Sakın. Sakın. Bunca yıl bana yalan söyledin. Kocana, kızına, öz evladın Cennet'e yalan söyledin.
Babacığım. Ben gerçekten açıklayabilirim. Asla düşündüğünüz gibi değil.
Böyle bir yalanın açıklaması olmaz Cavidan. Şimdi derhal evimden ve şirketimden defolup gideceksin. Ve bir daha da Melisa'yı görmeyeceksin. Kendi kızı Cennet'e analık yapmayan bir kadın benim torunuma analık yapamaz.
Baba yalvarırım dinle ne olur. Ben açıklayabilirim bunu baba. Baba. Baba ne olur dur gitme.
Rıza abi, Rıza abi dur lütfen dur.
Baba, baba, baba yalvarırım dinle beni ne olur, ne olur babacığım gitme. Ben cenneti bıraktım. Çünkü...
Söyleyeceğin hiçbir şey seni aklayamayacak.
Baba, baba ne olur dur. Baba,
Rıza abi, Rıza abi bak Arzu'yu dinlersen kararından vazgeçeceksin. Lütfen Arzu'yu dinle. Ne olur.
Demek sen de biliyordun. Allah kahretsin. Nasıl insanlarsınız siz böyle? Ama bu yalana devam edemeyeceksiniz. Herkes senin nasıl bir insan olduğunu çok iyi anlayacak.
baba lütfen beni bir dinle lütfen yalvarırım Cengiz bir şey yap.
Rıza abi. Rıza abi. Rıza abi. Rıza abi. Rıza abi lütfen. Rıza abi. Rıza abi.
Baba. Baba.
Ölmüş.
Baba. Baba. Hayır, baba. Baba.